Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte odamızı düzenliyoruz.
Evet Hasel, nelerimiz varmış?
İlk önce kelebekli böyle popitli çantam var.
Evet. Ama hangi renkmiş o? Mor.
Mor, beyaz, pembe, mavi, sarı, sarı, sarı.
Aa, çok güzelmiş ama.
Ama renklerin üstünde karışmış.
Evet, aynen. Renk. Başka ne varmış bizim burada? Aa, uyku bandı.
Evet.
Neyli uyku bandı bu? Kedi mi?
Mor, pembe ve mavi.
Aa, çok güzel. Hemen onu da koyalım. Şöyle güzel çekmeceye düzenli olsun.
Hadi şöyle koyalım.
Öyle mi koyacağım? Tamam, öyle koy. Başka neyimiz varmış burada? Aa, saç, toka saç. Ana ne güzel o. Ne? Unicorn mu bu?
Evet, bakın.
Evet, unicorn.
Burada mor var, buralarda beyaz. Arkaları pembe.
Aa, çok güzel.
Şurası mavi, burası pembe.
Nasıl takılıyor?
Şöyle.
Şöyle deneme amaçlı söyle, sadece göster. Aa, o çok güzel. Aa, çok güzel. <laughs>
İyi, bunu şimdi koymayalım çünkü bunun üstüne koyacağım bunu.
Olabilir. Tamam, öyle yap. O ne?
Kulaklık.
Kulaklık ne yap? Ne işe yarıyor?
Böyle kulağına takıyorsun. Üşüyünce böyle takıyorsun.
Aa, üşümüyorsun değil mi? Sıcak oluyor.
Evet.
Aa, çok güzel. Evet.
Sığmadı.
Evet. Başka? Tamam. Onu da oraya koyalım.
Dur.
Aferin.
İlk önce tacları.
Ha, tacı mı koyacağım? Aa, çok güzel tacmış ya o. <laughs> Aa, bir de parlak deseni.
Bu kahverengi kokmuştu, annem almıştı.
Aa, öyle mi?
Sarı. Bu pomponları da sarı. Şuraları söylemeyeyim.
Aa,
Buraları beyaz. Bu ucu da beyaz.
aa, çok güzelmiş.
Koyalım.
Onu da koyalım yerine.
Şöyle. Bunu bence üste koyalım çünkü bunun üstüne koyacağım.
Aa, olur, tamam. Tamam, hepsini hızlıca yerleştirelim mi Hasel?
Evet.
Tamam, onu da yerleştirelim. Aa, kırmızı. Aa, çok güzel ama ya.
Mickey Mouse.
Taksana bir bakalım nasıl oluyor. Aa, çok çok tatlı oldun ya. Çok yakıştı.
Koyalım.
Evet, onu da koyalım. O ne? Aa, çok güzel parlak bir taç. Bunu annem verdi herhalde.
Ay, bunları birazcık kopardım yanlışlıkla.
Olsun, yanlışlıkla olabilir.
Aa, çok güzel taç. Ya senin ne kadar çok tacın varmış ya.
Evet, anlamadı. Bu da Hello Kitty'li.
Hello Kitty'li taç. Çok güzel. Ona koyalım.
Koyalım.
Başka? Aa, bu da güzel. Yeşil, parlak.
Hayır, bu
Parlak yeşil simli taç.
taç.
Evet, bu da güzel.
Taşlı ama bu
Tamam olsun, onu da koyalım.
bayramlarda takılı.
Ha, bayramlarda takıyorsun. Aa, çok güzel. Ama senin burada ne kadar tacların varmış ya.
Anne.
Çok güzel. Başka videolarda bunun bir böyle hepsine bakarız.
Bir de bu var.
Aa, bu Frozen'li. Aa, çok iyi.
Ha, Elsa'lı ve Anna'lı.
Oo, bakalım.
Ve onun arkadaşı var bakın.
Aa, arkadaşı mı?
Evet.
Oo, çok güzel.
Şimdi diğer tacımıza geldik.
Aa, bakalım bu taç nasıl? Aa, beyaz taç. Bu da güzelmiş.
Sadece beyaz bak.
Evet, tak bakalım. Aa, çok tatlı oldun ya. Harika oldun. Evet, bir de. Aa, Hasel bu ayıcıklı mı?
Evet.
Sanki. Evet, bence de ayıcık.
Evet, gözlerini kopardım.
Gözlerini niye kopardı gözlerini?
Ne?
<laughs> Tak bakalım nasıl gözüküyor. Bakalım. Aa, çok tatlı oldun. Harika.
Baba bu edelim.
Tamam. Hadi herkese ne diyoruz şimdi?
Ay.
Haselcik kanalını takip etmeyi unutmayınız.
Haselcik kanalı abone olmayı ve tikine basmayı, like etmeyi unutmayın.
Evet. Hadi bay bay. Herkese bakalım.
Bay bay. Bunlar kaldı.
Evet, onlar mı kaldı? Hadi onlar. Hasta mı oldun kız? Sen üşütmüşsün.
Evet.
Hadi herkese bay bay de.
Bay bay.
Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Takip etmeyi unutmayınız.
Hoşçakalın. Evet.